Sultan Murat Han'ın türbesi Kosova'da. Buranın da bir türbedarı var. Saniye teyze. Buralara gelirseniz mutlaka Saniye teyzemizle tanışın. Çok ağzı dualı bir teyzemiz. Biz de tanışıp elini öptük. Sizlerle de Saniye teyzemizi tanıştırıyoruz.
Ne var medreze Prištinede ovakat kodi taş. Yüz bin insan kırıl Herceg'e.
Saniye teyze sen çok gençsin. Yani 50 mi 55 mi yaş?
Ben yedi uç gidom.
Evet. Kaç?
Yetmiş üç.
73.
Var toruni, var evlad, var hepsi.
Senin 73 yaşında torunun var.
Ben.
Nešto da, da zahtijeva od vas, kaže.
Ne, pa razumem ja šta kaže ona. Sad, na primjer, ja govorim eski Turk.
Elini öpeyim. Bana dua et.
İnşallah, inşallah bir kız temiz.
Bulursun bir kız inşallah.
Tamam Allah razı olsun.
Git Novi Pazar Bošnjak.
Gittik oraya.
Bošnjak.
Oradan geliyor.
Gene gideceğiz.